Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda The Last Show of Mr. Chardish. What Remains of Edith Finch oyununu bilenler buraya gelsinler. Oyunumuzda gerçekten çok sanatsal sahneler olacak. Uzun zamandır beklediğim bir yürüme ve keşif oyunuydu. Yürüme simülasyonu ve keşif oyunuydu. Üstelik beni şaşırtarak Türkçe geldi. Her kim veya kimler böylesine sanatsal oyunları Türkçe'ye çeviriyorsa onlara teşekkür ediyoruz. Lafı fazla uzatmıyorum. Şöyle oyunu bilmeyenler, ilk defa görecek olan dostlarımız için bir ilk bakış yapalım. Bu arada beni ilk defa gören dostlarımız olacaktır. Şöyle diyeceklerdir. Ya bu ne biçim konuşuyor kardeşim? Doğal olsana. Sevgili dostum, ben doğal olmayı çok güzel biliyorum. Merak etme sen. Ama gel gör ki ben burada birçok insana hitap ediyorum. Gerek Türkçem olsun, gerek sunum olsun. Beni birçok genç insan izliyor. Ve bu şekilde duyulmasını istiyorum. Bu şekilde sunmak istiyorum. Yanlış bir şekilde insanların dilimizi algılamasını istemiyorum. Anlatabildim mi? Ben öyle düşük seviyede konuşurum ki beni tanıyamazsın bile. Ben bir şeye zorlamıyorum kendimi. Sadece burada her yaşta insana hitap ediyorum. 8 yaşından tut 40 yaşındaki insana bile hitap ediyorum. Canlı yayına gelen dostlarımız benim nasıl biri olduğumu bilirler. Anlatabildim mi? Gayet de doğal bir şekilde konuşabiliyorum. Ama yerine göre. Her daim değil sevgili dostum. Hoş geldin bu arada. Benim ilk bakış videolarım genelde bu sunumda oluyor. Bilgin olsun.
Please enjoy the final interview, bringing our series, A Collection of Masks, to an end. Our guest is again a brilliant playwright, actor, and theatre director, the creator of such shows as Ascension and Labyrinth, Mr. Robert Chardish.
Hello?
Henry, it's Ella.
Ella? Oh, Ella! Hello! Honey, Ella is calling. What do you mean, which Ella? Our Ella. <laughs> Oh, stop it, you. <laughs> How are you doing? How's the weather out there in the States?
Oh, you know how it is. Win some, lose some, never a dull day. But I'm not calling from the States, I'm here in England.
Oh, one could never keep up with you.
I'm staying in that yellow hotel. What was his name?
Wait, the one here? In Linfield?
Yes. I'm back. Actually, I have a small favour to ask. Do you still have a car?
Oh, <laughs> yes. The same old one. Had it for 20 years now.
It's the only thing that still works. Could you give me a ride somewhere?
To the cemetery? I can show you which grave it is.
No. I wanted... I have to check out the theatre.
Ah, right. Of course. I can be there in an hour. Would that be all right?
Sure, Henry. You are wonderful.
It sure brings back memories, doesn't it? So much has happened here.
Sometimes too much.
Are you sure you don't want me to come with you?
Thank you, but I'd like to be alone for a moment.
Evet, eski bir daha önceden oyunculuk yaptığımız bir tiyatroyu ziyaret ediyoruz. Uzun zaman önce burası terk edilmiş ve burada küçük puzzle'lar çözüp geçmişe ait olan anılarımızı tekrar yaşıyoruz görsel olarak.
So, we meet again, Mr. Chardish. It's hard to believe that this is the end.
<clears throat> Isn't it? Time flies this fast only in the studio, on the stage, <laughs> and with Sinatra.
It does indeed. Let me explain to the listeners who have missed the previous auditions that we've been meeting to talk about the major plays Mr. Chardish directed over the last 30 years, from the last one to the very first one, as well as about art in general and the bohemian lifestyle.
As long as I manage to stay on track.
<laughs> Today our time travel takes us back to a theater in the village named Lindfield, the first stage you had to command by yourself. Before we start talking about art, let me ask, how are you feeling?
Well, I guess I should have seen that one coming, <laughs> given the circumstances. I feel undefeated and the prognosis is rather optimistic as well.
Oh, surely a lot of people sighed with relief at me just now.
I appreciate that. <coughs> Sadly, people who expect to see me on stage will be disappointed. The doctors deny me any excitement, and for once in my life, I am inclined to listen to people who know better than me.
It must be difficult.
Everyone has to exit stage eventually.
Evet. Sahnelenen oyunlar var burada. Buraya giriş yapabiliyor muyuz? Olmadı. O kadar bakımsız kalmış ki. Uzun zamandır insan eli değmemiş buralara. Karşıdakiler ne acaba? Normal gösteri yapılan yerler mi yoksa küçük köy gibi bir yer mi? Vallahi oyun çok güzel görünüyor ya. Bir tanesini örnek olsun diye okuyacağım. Geri kalanları artık siz sevgili dostlarımız oynarken okurlar. Sevgili Bay Chardish, mektubunuzu aldığımda biraz şaşırdığımı belirtmek isterim. Hafızam beni yanıltmıyorsa ki yaşlandım artık, yanıltıyor da olabilir. Son temasa geçtiğimizden bu yana epey oluyor. Sizden haber aldığıma sevindim demek isterdim ancak mektubun içeriğini göz önünde bulundurunca bu cümle abes kaçıyor. Siz hiç bana teselli sözleriyle yormayıp doğrudan rica etmiş olduğunuz tavsiye kısmına geleceğim. Onun bunun arkasından konuşmak kimine göre ayıp kaçabilir.
Bunun kararını sizin için ben vermeyeceğim. Tüm gerçekleri biliyor olabilirim. Ancak buradaki en önemli şeyler gerçekler değil. İki kişi her nasıl aynada farklı şeyler görüyorlarsa aynı olayı da farklı şekillerde göreceklerdir. Bu bağlamda kalmak ya da gitmek seçimini sizin yapmanız gerek. Bana göre doğru bir cevap yok. Hayatın epey uzun olduğunu unutmayın. Hayat gençlerin düşündüğünden daha uzundur ve yaşadığınız sürece düşüncelerinizin değişmesi için yapılan hataların telafi edilmesi için ve sahneye yeniden çıkmak için zaman var demektir. Saygılarımla Profesör Edmund Whitman. Notu al. Bu gibi notlar da yer alıyormuş. Hiç okumayacağım. Büyüsü kaçmasın. Broadway'de gerçek sanat bulunabilir mi? 2 ayda gerçek bir yıldız bunu nasıl başardı? Küfür belası. Tiyatroda küfür kullanımına eleştirel bir bakış. Saç bağlama. Topuz yapımı. Sahneye çıkınca şöyle bir iç çekti karakter. Güzel olmuş. Güzel bir ayrıntı olmuş. Bir de benim açımdan bak. Solitude. Keder. 13 Nisan 1957. Başrol Robert Chardish. Tamam. Çok güzel ya.
Bugünlerde böyle oyunlara ihtiyacımız var. Bizi düşünmeye itecek, bize huzur verecek, biraz yalnızlık, keder.
Have I planned it? Not at all. The films were a complete novelty to me. But I'm glad that I dared. Despite the sacrifices and changes this decision brought about.
Sightless. Sightless. Sightless.
Böyle ışık ve ışık oyunlarıyla yolumuzu açmaya çalışıyoruz bir şekilde. Güzel bir mekanik olmuş. Hoşuma gitti. Mekan gerçekten rahatlatıcı olmuş ama ya. Önce şuradan bir girelim bakalım burada ne var.
We were.
We were. We were.
We were.
We were. We were.
Here.
Here. Here.
Together.
Together.
Who stood with us? We played.
We've played. Played.
We've decided.
We've decided. We've decided. We've decided.
We've decided.
We've decided.
You wanted to shine. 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 You wanted to shine.
Bakalım
You wanted to shine. You shine. To shine.
burada neler yapabileceğiz.
You wanted to shine. You wanted to shine.
Tamam.
For this price. For this price. For this price. For this price.
Şurada bir kayıt cihazımız var. Önce ona bir bakalım.
For this price.
For if I had a friend all on this earth, you've been a friend to me.
Virginia şarkısı değil miydi o ya?
For this price. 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 Price. The light burns. The light.
Turn away.
Do not turn away.
Do not turn away. Do not turn away. Go. Do not turn away. Go.
Merdiveni yapalım.
Turn away.
Do not.
Tamam. Ekstra bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Zaten sulu boya gibi olmuş fark ettiyseniz. Bana öyle geldi. Sulu boyayı anımsattı biraz. Biraz da şeyi anımsattı. PlayStation'daki Dreams oyunu var ya. Az oynamadım. Hep böyle mekanlar yapıyordum ya.
The road leads upwards. The road leads upwards. The road leads.
Bir araya kafayı koymuştum. Dreams oyununu öğrenmek istiyordum.
The road leads up.
Çok fazla zamana ihtiyacınız var onu öğrenmek için. Çok ayrıntılı.
The
Ama çok keyifli. Hani gerçekten huzur veriyor size. Ama günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi de şey kalmak.
road leads upwards. The
İnsanlar meşgul. Her zaman bir şeylerle meşgul.
road leads upwards.
Yeteri kadar vakit ayıramıyorlar. Eskisi gibi değil artık. Herkesin bir problemi var ve o problemler kar topu gibi büyüyor maalesef. Çok güzel ya.
Plans? I had plenty of plans. I wanted to have everything under control. But that's not how life is. The harder you try, the less control you have.
Burada kayıt cihazını bulmak için buraya geldik galiba. Öbür tarafa geçen yol başka bir yerde. Müzik de çok uygun olmuş. Gerçekten harika olmuş ya. Hani bu unutulmuş, artık silinmeye yüz tutmuş. O şeyi hissediyorsunuz ya. O mesela ben bu sahneye girdiğim zaman oyun oynarken mesela ben bu bölgede kokusunu hissedebiliyorum ya. Kokusunu hayal edebiliyorum. Önemli olan grafik yapmak değil arkadaşlar. Önemli olan çok gerçekçi, harika görüntü yapmak değil. Atmosfer. Oyunlarda en önemli şey atmosfer ve müziktir. Hani ortam sesleri olsun. Yani o sahneye uyan renk seçimleri olsun.
Acaba buraya nasıl ulaşacaktık? Acaba yukarıdan bir yerden mi ışık tutmamız gerekiyor? Yo. İlginç. Şu anda oyunu tam oynamayacağım için araştırma gereği duymadım.
This was your desire. This was your desire. This was your desire.
Şöyle bir şey yapmayı deneyeceğim. Merdiven gibi bir şey yapacağız buraya galiba.
Ağacı şey yapacağım. Bu alt kısım. Evet, bunun boyu kısa olduğu için. Okey. Evet, sahnemizi bitirdik. Sahne ışığının altında diye bir başarım aldık. Evet efendim. Tiyatroyu keşfetmek artık size kalmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yepyeni oyunların ilk bakışlarıyla karşınızda olacağım.
The last performance showed in Linfield was
Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın efendim. Kimseyle kavga etmeyin, tartışmayın. Kimseye sesinizi yükseltmeyin. Kimseye tepeden bakmayın. Gerek hayvan olsun, gerek insan olsun, gerek bitki olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.